Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza. Arkadaşlar, Star TV'nin bir dönemler en çok fan kitlesine sahip olan dizisi olan Kiralık Aşk'ın başrol oyuncularının yıldızı daha sonra parlamıştı. Şimdi ise Elbar çiftinin inanılmaz büyük bir kitleye sahip fanı var arkadaşlar. Şimdi ise ben de sizler için Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. İkilinin bu fotoğrafları her ne kadar şoplu olsalar bile fanların ilgisini bu tarz videolar çektiği için kanalımda sizlerin beğenisini sunmaktayım arkadaşlar. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.